Herkese merhaba arkadaşlar. İki malzemeyle dudaklarımı çok az Japon kızlarına benzeteceğim. Şimdi arkadaşlar böyle bir tane şeymiş. Şöyle bir tane parça var. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ay ya her şeyden. Dakika. Şuraya sürüyoruz. Ana hala yayıyoruz. Sonra bir tane de yukarıya sürüyoruz. Az olacak. Evet, sonra oraya yayıyoruz. Ama çok az üstte ama az. Az üstte yayıyoruz arkadaşlar. Ama yanlarına çok gelecek şekilde. Ben bir tane bu rujumu kullanayım. Sonra bunu alıyorum. Biraz daha alayım hemen. Şimdi şöyle gloss içinde bazı rujlar var. Ben ruj karıştırdım. Ben karıştırmadım da rujların üstüne şey sürdüğüm için, bunu sürdüğüm için karıştı. Kendi kendine karıştı. Bakın. Böyle dudaklarım oldu. Yani tabii de parıltısını suyla yapabilirsiniz ama rengini yapamazsınız. O yüzden bana hiç gerek yok. Çok güzel oldu. Aa, dur şu yanlarına da ben bir tane daha yeni bir taktik. Az. Evet, yaptım. Bilmiyorum arkadaşlar, daha yeni değil. Aklıma böyle bir şey geldi. Hani az önce işte nereden şu yanları eliyorum taşıdım. Ayakları taşıdım eliyorum arkadaşlar. Onları sileceğim, merak etmeyin. Sizde gözükmüyor da bana gözüküyor. Siz buna bakmayın. Çok tatlı oldum. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Taktiğimi alın. Yani bir tane ruj, bir tane de şey. Yani isteyenler yapar, isteyenler yapmaz, isteyenler diyor geçebilirler. Ama like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.